Merhaba, bugünkü videomuzda Apple'ın iki güçlü modeli iPhone on beş Pro Max ve iPhone on altıyı her yönüyle karşılaştırıyoruz. Hangi model sizin için daha uygun? Aralarındaki fiyat farkı gerçekten değiyor mu? Tüm detaylarıyla birazdan başlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak tasarımdan bahsedelim. iPhone on beş Pro Max titanyum çerçeveye sahip. Bu özellik ona lüks bir his verirken aynı zamanda cihazın dayanıklılığını da artırıyor. Ancak iki yüz yirmi bir gramlık ağırlığıyla biraz daha ağır. iPhone on altı ise daha sade bir tasarıma sahip ve yalnızca yüz yetmiş iki gram. Çerçevesi alüminyumdan yapılmış, bu da ona hafiflik ve şıklık katıyor. Ekran tarafında önemli bir fark var. iPhone on beş Pro Max'te altı nokta yedi inç büyüklüğünde bir Super Retina X D R ekran var ve yüz yirmi hertz ProMotion teknolojisi sayesinde ekran geçişleri son derece akıcı. iPhone on altı ise altı nokta bir inç ekrana sahip ve sadece altmış hertz yenileme hızı sunuyor. Bu da ekran geçişlerini biraz daha sıradan yapıyor. Performans açısından iPhone on beş Pro Max, A on yedi Pro işlemcisiyle geliyor. Bu çip, özellikle oyunlar ve video işleme gibi yoğun işlemlerde oldukça başarılı. Öte yandan iPhone on altıda A on sekiz çip bulunuyor. Bu yeni nesil işlemci daha verimli çalışırken grafik gücü ise A on yedi Pro kadar yüksek değil. Günlük kullanımda fark çok belirgin değil ama oyun oynayanlar için Pro Max daha avantajlı. Her iki modelde de sekiz gigabayt RAM yer alıyor. Kameralara gelecek olursak iPhone on beş Pro Max'te üçlü kamera sistemi var. kırk sekiz megapiksel ana kamera, on iki megapiksel ultra geniş açı ve beş x optik zoom sunan telefoto lens. Ayrıca ProRAW ve ProRes desteği sayesinde profesyonel içerik üretimi mümkün. iPhone on altıda ise çift kamera bulunuyor. kırk sekiz megapiksel ana kamera ve on iki megapiksel ultra geniş açı. Zoom özelliği sınırlı, Pro özellikler yok ama gündüz çekimlerinde gayet başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Ön kameralar her iki modelde de on iki megapiksel. Sosyal medya paylaşımlarınız için oldukça yeterli. Pil ve batarya performansı konusunda da farklar bulunuyor. iPhone on beş Pro Max dört bin dört yüz kırk bir miliamper batarya kapasitesine sahip ve video oynatma süresi yirmi dokuz saate kadar çıkabiliyor. iPhone on altı ise üç bin beş yüz altmış bir miliamper batarya kapasitesine sahip ve video oynatma süresi yirmi saate kadar uzanıyor. Yani gün boyunca yoğun kullanım yapıyorsanız iPhone on beş Pro Max bir adım önde. Peki kullanıcılar bu cihazlar hakkında ne düşünüyor? iPhone on beş Pro Max sahipleri genellikle ekranın akıcılığını ve kamera performansını övüyor. Gece çekimleri mükemmel, içerik üretimi için ideal gibi yorumlar sıkça yapılıyor. Ancak bazı eleştiriler de var. Çok pahalı, cihaz ısınabiliyor gibi şikayetler yer alıyor. iPhone on altı kullanıcıları ise Cihazın hafifliğinden ve kullanım kolaylığından oldukça memnun. Her işimi rahatça hallediyor, hızlı ve stabil gibi yorumlar öne çıkıyor. Ancak ekranın altmış hertz olması ve zoom eksikliği bazı kullanıcılar için olumsuz bir özellik olmuş. Peki hangi model kimlere göre? iPhone on beş Pro Max, profesyonel kamera performansı, daha akıcı bir ekran ve büyük batarya isteyen kullanıcılar için ideal. iPhone on altı ise daha hafif, elde kullanımı rahat ve günlük kullanımda yüksek performans isteyenler için çok daha uygun. Özellikle fiyat performans dengesi arayan biriyseniz iPhone on altı tam size göre olabilir. Peki siz hangisini tercih edersiniz? iPhone on altı mı yoksa iPhone on beş Pro Max? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yeni karşılaştırmalar için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.